Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle pandispanya yapacağız. Pandispanyanın birkaç püf noktası var. İyi kabarabilmesi, içinde hamur kalmaması, peki karışımı nasıl olacak, nasıl pişecek, kaç derecede pişecek, bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. İzleyicilerimizden biri bizden pandispanya yapmamızı istemişti. Bu hafta pandispanya yaptık. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar, pandispanya için malzemelerimizi sayalım. 4 tane yumurta öncelikle yapacağız. Yumurtanın beyazını önce karıştıracağız. Ondan sonra sarısını ekleyeceğiz. Ondan sonra yaklaşık 1,5 çay bardağı şekerimiz var. 1 su bardağı da diyebiliriz şekerimiz var. Bu da yaklaşık 125 gram, 130 gram yapıyor. Ondan sonra unumuz var. Yaklaşık 200 gram. Bu da 1,5-2 bardak su bardağı yapıyor un. 10 gram kabartma tozumuz var. Şöyle çay bardağında şöyle göstereyim size. Yani 4'te 1'i kadar sıvı yağımız var. 4'te 1'i kadar da sütümüz var. 15 santimlik çember kalıba pandispanyamızı yapacağız. Bu kalıpta yapacağız. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar 125 gram 130 gram şekerimizi 4'e bölüp azar azar ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar önceden ayırdığımız yumurta sarısına hafiften tuz atıyoruz. Çok az bir ölçek. Sütümüz vardı. Sütümüzü ekliyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Yemek kaşığı yardımıyla hafiften bunları karıştırıyoruz.
Şimdi karışımımızı ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi un ve kabartma tozunu ekleyerek bir kaşık yardımıyla karıştıracağız. Bundan sonra robot yok. Kaşıkla karıştıracağız. Arkadaşlar unumuz yaklaşık 1,5-2 bardak demiştim. 200 gram yani. Ortalama 2 bardağa hemen hemen yakın çıkıyor. Unu 4'e bölüp azar azar dökeceğim. Kaşıkla yavaş yavaş. Unumuz özel amaçlı pastalık un olması lazım. Arkadaşlar bir çay kaşığı da kabartma tozum var. İçine en son ekliyorum. Etkisini fazla kaybetmesin diye. Evet arkadaşlar, artık unun içinde iyice yediğini görüyoruz. Karışıma dahil olduğunu görüyoruz. Kıvamımıza bakalım. Kıvamımız şöyle bir kıvam olacak. İyi kabarmasını istiyorsanız pandispanyanın bütün karışımın iyice iç içe girmiş olmasına dikkat etmeniz lazım. Islak kekte de bu böyledir. Bütün kabarması gereken, çökmemesini istediğiniz keklerin karışımının çok iyi olması lazım. Fazla karıştırınca ömrü azalır. Ona da dikkat etmemiz lazım. Az da karıştırmayacağız, çok da karıştırmayacağız. Tekrar size kıvamını gösteriyorum şöyle.
Arkadaşlar 15 santimlik çember kalıbımızın altına bir yağlı kağıt serdik. Çıkarması kolay olsun diye diyelim. Şimdi karışımımızı içine dökeceğiz. Kalıbımıza döktük arkadaşlar. Şimdi 170 derecede ısıtılmış fırına atıyoruz. 30 dakika bekletiyoruz. 30 dakika sonra bakalım pandispanyamız nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, kekimizi çıkardık. 30 dakika süremiz doldu. Eğer fırınınızın iyi pişirmediğini düşünüyorsanız 20 dakika piştikten sonra tavanızı çevirip 10 dakika daha pişirebilirsiniz. Daha sonra bir kürdan yardımıyla kontrol edebilirsiniz iyi pişip pişmediğini. Pandispanyamızı görüyorsunuz nasıl olduğunu. İsterseniz siz ölçünü iki katı yapıp daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi kesmeye başlayalım. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben iki kat kestim size göstermek için. Siz isterseniz 3 katta kesip kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Pandispanyanın da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.